Herkese merhaba. Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içli kete tarifini hazırladım. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli. Tepsi tepsi yapıp buzluğunuzda muhafaza edebilirsiniz. Dışı pul pul dökülen, içerisi kat kat ayrılan içli kete tarifinin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardağı ılık süt, 1 paket instant maya ve 2 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktifleşene kadar birkaç saniye boyunca karıştırdım. 1 çay bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağı ve 2 adet yumurta akı ilave ediyorum. Yumurtanın sarılarını üzerine sürmek için kullanacağım. Yine bu sırada 1 yemek kaşığı limon suyu ilave ettim. Sizler dilerseniz sirke de kullanabilirsiniz. Hemen ununu eklemeye geçtim. Tarifim için toplamda 7 su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre, unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Evet, unun tamamını ilave ediyorum. Spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ortalama 4-5 dakika boyunca hamuru yoğuracağım. Ne kadar çok uzun süre yoğurursak, özleşene kadar yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. 1-2 dakika boyunca daha masanın üzerinde yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamuru yoğurdum. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Hemen yoğurma kasesinin içerisine alıyorum. Üzerini kapakla ve temiz bir bezle kapatacağım. Ortalama 1 saat boyunca mayalandırma işlemine bırakıyorum. Hamur mayalanırken iç harcını hazırlamaya geçtim. 1 su bardağından 2 parmak sıvı yağının üzerine 3,5 su bardağı un ilave ediyorum. Bu sırada üzerine yine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Unu kavurmaya devam edeceğim. Orta ateşte yavaş yavaş unun rengi dönene kadar, kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unu kavururken hiçbir şekilde başından ayrılmıyorum. Sürekli karıştırıyorum ki çok fazla topaklanma olmasın. Evet, rengi döndükten sonra ocaktan alalım. Unu çok fazla yakmayalım. Aksi takdirde ketelerin içerisinde acı bir tat olabilir. Genişçe bir borcamın içerisine iç harcını aktarıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum soğuması için. Bir de hemen hamuru kontrol edeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamur muhteşem bir şekilde mayalandı. Öncelikle ilk havasını alıyorum. Hamurun içerisindeki hava kabarcıklarını tamamen söndürelim. Ketelerimizin içerisinde maya kokusu olmasın.
Yine masanın üzerine çok az miktarda un serpiştirdim. Birkaç saniye hamuru toparladıktan sonra beze haline getireceğim. Şimdi hamuru toplamda 6 eşit parçaya bölüyorum. Ve yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada lütfen bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra borcamın tabanına bolca un serpiştirdim ve bezeleri borcamın içerisine alıyorum. Üzerini kapatacağım ve 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Bu sayede bezeleri kolaylıkla açmış olacağız. Yine ara katına sürmek için 150 gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Artık bezeler dinlendi. Açma işlemine geçtim. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiştirdim. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Yumuşacık bir hamur, içerisinde süt olduğu için kolaylıkla açılıyor. Bu arada 6 tane bezenin tümünü açıyorum. Sofra bezinin üzerine sereceğim. Hemen ardından yağlama işlemine geçeceğim. Bu işlemi yaparsanız işiniz daha kolaylaşacaktır. Bezelerin tümünü açtıktan sonra yağlama işlemi yapalım. İlk bezeyi açtım. Sofra bezinin üzerine serdim. Hemen ikinci bezeyi açma işlemine geçtim. Yine bezenin altına ve üstüne çok az miktarda un serpiştirdim. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Sizler dilerseniz burada merdane de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Bezelerin tümünü açtım. İlk açtığım bezeyi tahtanın üzerine serdim. Her tarafına gelecek şekilde bol miktarda tereyağı sürüyorum.
Burada dikkatli olalım. Her tarafını yağlayalım ki içerisinde boşluk kalmasın. Bu sayede ketelerin içerisi kat kat ayrılacak. Yıllardır yaptığım kete tariflerimden bir tanesi. Çok yapıyorum, buzlukta muhafaza ediyorum. Hemen çıkartıyorum ve ısıtıp tüketiyoruz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacak. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İlk bezeyi yağladım. İkinci bezeyi üzerine kapattım ve tekrar yağlama işlemi yapıyorum. İkinci bezenin sonunda içerisine bol miktarda unlu iç harcından serpiştiriyorum. Hemen ardından üçüncü bezeyi üzerine kapatıyorum. Yine yağlama işlemi yapacağım. Toplamda 6 tane bezeye de aynı işlemi uygulayalım. İç harcını sadece sıvı yağ ve unla hazırladım. Sizler dilerseniz içerisine iri kıyılmış ceviz de ilave edebilirsiniz. Ceviz ve unun uyumu gerçekten muhteşem, harika bir lezzet veriyor. 6 tane bezeyi tereyağı ile yağladım. İçerisine bolca iç harcı serpiştirdim. Şimdi sarma işlemine geçiyorum. Bezeyi bütün olacak şekilde rulo şeklinde sarıyorum. Bezeyi sardıktan sonra uç kısımlarını eşitliyorum. Şöyle hafiften elimle kenarlarını yapıştırıyorum. Ardından yine esnetiyorum. Şimdi dilimleme işlemine geçtim. Toplamda 8 eşit parçaya bölüyorum. Yine burada bezelerin eşitliği oldukça önemli. Evet, tüm bezeleri hazırladım. Uç kısımlarını sıkıca yapıştırıyorum. Evet, içli keteler artık hazır. Biraz daha büyütmek için çok az miktarda altına ve üstüne un serpiştirdim. Parmak uçlarımla bastırarak büyütüyorum. Küçük boy tatlı tabağı ebatında olması yeterli olacaktır. Yine tüm bezeleri aynı işlemi uyguladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine keteleri diziyorum.
Büyük boy fırın tepsisi kullandım. Her tepsinin içerisine 4 tane kete yerleştirdim. Hazırladığım ketelerin üzerini kapatıyorum. 15 dakika boyunca tepsi mayası yaptım. Bir köşeye ayırdığım 2 adet yumurta sarısını güzelce çırptım. Ketelerin her tarafına sürüyorum. Üzerini kavrulmamış susam ile süsledikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişiriyorum. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, keteler pişti ve fırından aldım. Benim fırınımda 25 dakika içerisinde pişti ama lütfen kontrollü olalım. Şimdi sıcak sıcak servis için hazırladım. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Tek kelimeyle muhteşem oldu diyebilirim. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat ayrılıyor ve içerisinde asla hamurlanma olmadı. Tüm detaylarına dikkat edildiği takdirde şahane bir tarif hazırlamış oluyoruz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.